Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda kurum dışı kamu işçi alımı hakkında konuşmuş olacağız. Bundan önceki videomda kamu memur alım ilanları hakkında konuşmuştuk. Kamu memur alım ilanları hakkında bilgi sahibi olmayan dostlarım için ben kartı yukarıya bırakmış olacağım. Bu videodan sonra muhakkak izlesinler. Yani işinize yarayacak bilgiler orada yer alıyor. Hangisine başvuru yapacaksanız oradan seçebileceksiniz sevgili dostlarım. Peki kurum dışı kamu işçi alım ilanları arkadaşlar her ay yenileniyor. Yani her ay bu liste güncelleniyor. Farklı farklı yerlerde alımlar oluyor. Ben bu kanaldan zaten ayda bir kez olsun ben size hatırlatmış oluyorum bu kanaldan. Muhakkak kanala abone olarak bilgilerden ve süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın sevgili dostlarım. İşinize yarayacak bilgiler burada olacaktır. Sizler buradan rahatlıkla kontrol edebileceksiniz sevgili dostlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Şimdi isterseniz kurum dışı kamu işçi alım ilanlarına, listelerine, hangi belediyede, hangi şehirlerde alım olmadan önce kısa bir bilgi vereyim. Kurum dışı kamu işçi alımı ne demek, ne demek değilmiş, bunların hepsini öğrenmiş olalım beraber. Kısa bir bilgi vereyim sizlere sevgili dostlarım. Zaten kamu memur alım ilanları hakkında bilgi vermiştim. Kurum dışı kamu işçi alımları hakkında da bilgi vereyim, tam olsun sevgili dostlarım. Arkadaşlar puan şartı çok soruluyor. Çoğunda puan şartı yok arkadaşlar. Hani yüzde sekseninde puan şartı yok. K P S S puanınızın olmasına gerek yok arkadaşlar. Bu bilgiyi öncelikle vermek istiyorum. Peki daimi mi geçici mi diye soranlar var. Yani yine çoğunda daimi olarak geçiyor. Çoğunda geçici olarak geçiyor. Hani değişebiliyor. Atıyorum Aydın'a başvuracaksın. Aydın'a bakıyorsun geçici olabiliyor. Veya Manisa'ya başvuracaksın. Bakıyorsun daimi olabiliyor. Yine yerden yere değişebiliyor arkadaşlar. Oradan sizler detaylara bakmış olabileceksiniz. Bakın mesela atıyorum Aydın'a mı başvuruyorsun? Aydın'a tıkladığın takdirde P D F olarak telefonuna indirebiliyorsun. Eğer inemiyorsa senin telefonda bu format tanınmıyor demektir. Mesela ben tıkladığım takdirde inmiş oluyor ve incelemiş oluyorum. Sizler eğer telefonunuz okumuyorsa farklı bir telefon deneyin. Orada muhakkak okuyacaktır diye düşünüyorum sevgili dostlarım, tamam mı? Telefon formatınızın uygun olması gerekmektedir. İkametgah şartı peki var mı yok mu diye soranlar var bu kez. Büyük alımlar olduğu takdirde orada e, ikametgah şartı gözetilmiyor arkadaşlar. Yine sizler başvuracağınız yeri inceleyebileceksiniz sevgili dostlarım. Peki mezuniyet durumu nasıl? Mezuniyet durumu geneliyle arkadaşlar hani orta öğretim mezunu ve yukarısında olan kişilerin hepsini alabiliyorlar. Yine çoğunda da yine ilk öğretim mezunu e, gözetiliyor sevgili arkadaşlarım, tamam mı? Bu bilgiyi de sizlere vermek istiyorum. Demiş olduğum gibi sizler hangi şehre başvuracaksanız oradan daha detaylı bilgiye sahip olabileceksiniz. Ben şu an genel bilgileri size vermiş oldum sevgili arkadaşlar. İsterseniz şöyle listeyi aktarayım. Hangi ilde alım olacak, hangi şirketlerde alım olacak, hangi kurumlarda alım olacak, bunların bilgisini vereyim. Toplamda altmış sekiz farklı belediye ve şirket personel alımı olacak. Bu bilgiyi baştan vermek istiyorum sizlere arkadaşlar. İsterseniz şöyle hızlıca size aktarmış olayım size göstereyim. Mesela Aydın, Manisa, İstanbul, İstanbul tekrar, Kars, Aydın, Bilecik, İstanbul, İzmir, İstanbul, tekrar İstanbul, Kastamonu, Bolu, tekrar Bolu, Manisa, İstanbul, İstanbul, İzmir, Burdur, Denizli, Ankara, İzmir, Yalova, tekrar Yalova, Zonguldak, Kütahya, Afyon, Bursa, Yalova, Kütahya, tekrar Yalova, İstanbul, Denizli, Erzurum, Manisa, Antalya, Balıkesir, Eskişehir, Eskişehir, Edirne, Bursa, Zonguldak, Manisa, Adana, Tekirdağ, İstanbul, Kastamonu, Kayseri, Manisa, Çorum, Tekirdağ, Niğde, Afyon, Afyon, İstanbul, Bursa, Adana, Adana, İstanbul, Eskişehir, Adana, İstanbul, Manisa, Bursa, Kocaeli, Sinop, Trabzon ve İzmir olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Sizler hangisine başvuruda bulunacaksanız oradan tıklayarak inceleyebileceksiniz sevgili dostlarım. İsterseniz örnek mahiyetinde size bir tane göstermiş olayım sevgili dostlarım. Hangisini göstereyim mesela? İstanbul Bağcılar'ı göstereyim. Evet, şu şekilde indiği takdirde mesela geçici mi daimi mi olduğuna bakabilirsiniz bu şekilde. Daimi olduğu gözükmektedir arkadaşlar. Deneyim süresi istiyor mu? İstemiyor. Açık iş sayısı ne kadarmış? beş kişi alınacakmış. E, peki başvuru koşulları, başvuru şartları nelermiş? E, daimi olduğunu söyledik. Ektedir diyor. Hemen ekte aşağı geleceksiniz ve incelemiş olacaksınız mesela. Burada belirtmiş arkadaşlar. Bu yönde bilgiler vermiş. Hepsinde bu yönde bilgiler olacak diye bir şey yok. Bazısında puan şartı yok. Bazısında geçici, bazısında daimi, bazısında ikametgah şartı aranıyor, bazısında ikametgah şartı aranmıyor. Dediğim olduğum gibi sizler hangisine başvuruda bulunacaksanız oradan kontrol edebileceksiniz sevgili dostlarım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden ve süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.